Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. En iyi balina, 4.15 trilyon Shiba Inu'yu ekleyerek 27. en büyük SHIB sahibi oldu. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, Shiba için bizimle kalın. Yepyeni bir SHIB balinası, son 24 saatte 32.46 milyon dolar değerinde Shiba Inu, SHIB biriktirdi. Etherscan.io verileri, yeni etkinleştirilen balinanın cüzdanına 32.17 milyon dolar değerinde şaşırtıcı bir 4.15 trilyon SHIB eklediğini ortaya koyuyor. Büyük birikim 3 ayrı işlemde gerçekleşti. Satın alma çılgınlığı yaklaşık 14 saat önce balinanın ilk hamlesini yapmasıyla başladı. İlk işlemde 31.88 milyon dolar değerinde 4.11 trilyon SHIB jetonu satın aldı. Birkaç saat sonra yalnızca 11 dolar değerinde 1.50 milyon SHIB jetonluk daha küçük bir satın alma işlemi gerçekleştirdi. Üçüncü ve son işleminde portföyüne 294.236 dolar değerinde 37.96 milyar SHIB token daha ekledi. Bu birikimin ardından yeni ortaya çıkan balina, SHIB'in en büyük 27. sahibi oldu. Shiba Inu, Ethereum balinalarının holdinglerine hakim oldu. Bir kripto balina izleyicisi olan WhaleStats, Shiba Inu'nun son 24 saat içinde ilk 100 Ethereum balinası arasında en çok işlem gören token haline geldiğini bildirdi. Ayrıca Shiba Inu, en büyük Ethereum balinaları arasında en iyi seçim olarak ortaya çıktı. WhaleStats'a göre ilk 100 Ethereum balinası toplu olarak 49.62 trilyon SHIB'ye sahip ve bu da 601.20 milyon dolar değerinde. Bu toplam varlıklarının yaklaşık %11'ini oluşturuyor ve SHIB'in portföylerindeki önemli varlığının altını çiziyor. Shiba Inu, bir günde %2,39 düşüşle 0,000007753 dolardan işlem görürken, 24 saatlik işlem hacmi bir günde %8,26 artışla 106.642.888 dolar oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.